Fethiye'de 23 Nisan törenlerinin ilk adresi Kaymakamlık binası oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 105. yıl dönümünde Atatürk anıtına çelenk sunuldu.
Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürü Faruk Kaya, Atatürk anıtına çelenk sunarken, Fethiye Belediyesi bandosu eşliğinde, Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşımız söylendi.
Bir mucize ansızın bir gün dağıttı sisi. Ufuklara nur saçan eşsiz meşale yandı. Yurdu kurtarmak için Büyük Millet Meclisi tam 105 yıl evvel Ankara'da toplandı.
Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva. Sarmış gönülleri vatan duygusu. Gelincikler gibi al al bayraklar. Evlerden sarkıyor, gökler de dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler. Sanki arslan bugün her Türk'ün oğlu.